Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün ne oyun oynayacağız diye soruyorsunuz bugün. Aslında 2 kişilik, 3 kişilik, 4 kişilik, 24 kişilik oynanan bir oyun. Tombala oyunu. Genellikle bu geçen sene çok oynanmış bir oyun. Öyle diyorlardı. Ama artık çok oynanılmıyor. Bunu açacağız ve bakalım tombala nasıl bir oyunmuş bakacağız. Başlayalım istiyorsanız videoya. Bekleyin. Arkadaşlar istiyorsanız hemen başlayalım. Tamam. Başlıyoruz. Bekleyin. Nes. Nes. Bekleyin. Baş. La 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 la. Açıyoruz. Açıl. Ay yeter. Yırt daha iyi. Bu ne lan? Yırttık lan. Yeni poşet bulmam gerekiyor. Yılda ilk defa oynayacağım ve böyle böyle. Bakalım kaç senedir oynamıyorum. 9 senedir oynamıyorum. Babamlar bunu 10 yıl önce almışlar çocukluğunda. Bu da babam 35 yaşında. Babam 8 yaşındayken bu oyunu oynamış. Yani çünkü 30 yıldır bu oyun tombala varmış. 30 yıl önce çıkmış bu oyun. Yani bayağı önceden. 30 yıl önceden kalma. Bazı taşları kaybolmuş. Genellikle bunda taş 90'mış. 90 taş varmış. Neyse hemen başlayalım videoya. Geç kalmayalım. Ben dur. Rastgele seçemem. Böyle gözümü kapatacağım. Öyle seçeceğim. Bekle. İlk önce bir dizeyim. Arkadaşlar göstereyim. Pek gözükmese de. Arkadaşlar çok gözükmese de yine de şey yapıyorum. Ama gözükmüyor. Şunu da şöyle, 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 şöyle. Hepsi o tarafa gitmesin. Şunu, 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 şunu. Oha. 1, 2, 3, 4, 4 daha var. Of. Ama zormuş. Bunu hazırlaması 3 dakika sürüyor.
Arkadaşlar çok garip bir şey buldum. Baba sen bunu nasıl yaptın? Ne yaptın baba bunu? Yakında köye gideceğim arkadaşlar. Köyde çok video gelemeyecek. Köyde çünkü bayağı kuzenlerim var. Ama kuzenlerim de efsane video çekiyor söyleyeyim. Kuzenlerimle video gelecek arkadaşlar. Ama kuzenimin kanalı yok. Benim telefonla çekeceğiz arkadaşlar. Ama kuzenim çok iyi video çeker söyleyeyim. Bir tane video çekmiştik. Onu köye gidince yollayacağım arkadaşlar. Oğlum ne kadar uzun çüş. Deve. Ya neredeyse pantolonumu görüyorum. Neyse bitti. Oha. Dur ilk önce sayalım kaç taneymiş. Gözüküyor bakın buradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24. Vallahi dediğim gibi 24 çıktı. O zaman gözümü kapatıyorum ve hangisi çıkarsa tamam mı? Seçiyorum. Bu. Bu çıktı. Oğlum bu ne? Neyse arkadaşlar. Şunları kaldıralım. Tombala oyununa başlayalım artık, zaman geçiyor. Şunu da şuraya. Don't. Şunları kaldıralım. Geriye bu kalıyor. Tombalayı da şuraya alalım. Allahu Ekber. Oha. Neyse arkadaşlar başlayalım artık. Bakalım. 3 çıkacak mı? 70. Yok. Bu sayı, o da oyunu anlatayım. Burada bir sürü sayılar var. Tombala çıkacak mı sayılar? Rastgele bir sayı var. Hangisi çıkarsa o bizimdir. 78. Yok. 49. Yok. Hemen hızlanayım biraz. 38 yok. 47 yok. 51 yok. 86 var. 19 yok. 6 mı 9 mu bilmiyorum ama var. 6 ile 9 karışıyor o yüzden. 67 yok. 42 yok. 83 yok. 45 yok. 72 var. 24 yok. Ah varmış lan. 22 yok. 50 yok.
66 yok. 78 yok. 87 yok. 14 yok. 81 yok. 60. Tombala oynuyoruz da 60 yok. Hiçbir şey yok mu ya? 58. 50'de hiçbir şey yok ki. 50 yok hiç. 28. Ank. Yeter lan. 6 yok. 17 yok. 31 yok. Yok da yok. 4 yok. 30 yok. Var. Varmış. 30 varmış. Bu da sayıların yok olduğu buraya alıyorum. Bu tarafa, yani bu tarafa. Bakalım. 80 yok. 27 yok. 25 yok. 89 yok. 80 varmış lan, 86. 86 var. 2 yok. Bakalım. Devam. 77 yok. 8 yok. 74 yok. 62 yok. 76 yok. 79 yok. 55 yok. Aa, 53 varmış. 57 varmış. Ne oldu? Ne oldu? Bekle. 18 çıktı ve 20 puan fazla olduğu için 3 tane koyabiliyoruz alıp. Geriye kaldı 4 tane kutu. 29 yok. 34'ümüz yok. 11 yok. 69 yok. 32 yok. 54 var mı? Yok. Oha oha. 40, 57 yok. 57 yok. Harbiden yok. 61 yok. Yeter lan artık. Devam, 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 devam. 23 yok. 53 yok. 21 var.
5 yok. 63 yok. Yok. 63 yok. 44 yok. Yok. 43 yok ama 3 var. Bitti oyunumuz. Bitti, bitti, bitti oyunumuz. Bitti, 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 bitti. Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadar. Teşekkür ederim. Bay bay. Bay bay.